Teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun. Sevgili gençler, kıymetli katılımcılar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bugün burada bu coşkuyu görünce de gerçekten çok böyle umutlandım ve heyecanlandım. Sağ olun, iyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Ben bildiğiniz gibi Elazığ'da doğan, Elazığ'da yaşayan, yatırımlarını Elazığ'da yapan, aynı zamanda akademik çalışmalarını, sivil toplum örgütü çalışmalarını Elazığ'da yapan bir ablanız, kardeşinizim. Bundan sonraki süreçte de Elazığ'a olan aşkımı, sevdamı başka bir platformda, siyasette bağımsız aday olarak sürdürme kararıyla yola çıktım. Ben sağ olun, sağ olun. İnanıyorum ki, inanıyorum ki Elazığ halkı, Elazığ'ın gençleri, kadınları beni yalnız bırakmayacak ve bu yürüyüşte hep birlikte emek vereceğiz ve birlikte başaracağız. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Gençler, geleceğimizin teminatı olan gençler. Ben biliyorum ki bu seçimin kaderini sizler belirleyeceksiniz. Sizler aynı zamanda ülkemizin de şehrimizin de geleceğini de belirleyeceksiniz. Sizlere çok iş düşüyor. Eminim bu seçimlerde çok doğru karar verip e, şehrimize de ülkemize de sahip çıkacaksınız. Sevgili kadınlar, bu yürüyüşte ben biliyorum ki kadınlar benim en büyük yol arkadaşım olacak ve beni yalnız bırakmayacaklar. Ve kadın dayanışması istiyorum inşallah bu seçimlerde. Çünkü toplumun yarısını oluşturan kadınlar yaşamın her alanında etkin ve yetkin bir şekilde yer almalılar. Ancak böyle güçlenebiliriz, ancak böyle sürdürülebilir kalkınmamızı sağlayabiliriz. Gerçekten çok yoğun çalışmalıyız. Benim partim yok, teşkilatım yok. Benim partim ve teşkilatım da sizlersiniz. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. O nedenle hem oy vererek hem de sandıklarda benim oyuma sahip çıkarak beni desteklemenizi bekliyorum. Çünkü Çünkü sandıkla görev almanız çok önemli. Biliyorsunuz oylar kullanılacak saat, saat beşten itibaren beş ile yedi arasında bu kullanılan oylar sayılacak. Lütfen oy kullandığınız sandıklara gidin. O sandıklarda oylar sayılırken gönüllü olarak başında durun, oylara sahip çıkın ve e, beraber bir tarih yazalım, bir destan yazalım inşallah. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Değerli gençler, bugünkü toplantımız aslında gençlerle söyleşi toplantısı. Dilerseniz sizinle sorularınızı alarak bir söyleşi şeklinde de bunu devam ettirebiliriz. Ben e, katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. E, çok sağ olun. İnşallah on dört Mayıs'ta birlikte şehrimiz için, şehrimizin geleceği için birlikte emek vereceğiz, birlikte başaracağız, birlikte sevineceğiz ve birlikte yürüyeceğiz.
Başaracak mıyız? Söz mü? Söz mü? Teşekkür ediyoruz.
Sayın Hocam, Elazığ'a nasıl sahip çıktığınızı ben biliyorum. Ben bugüne kadar hiçbir seçim merkezinde gitmemiştim. Hiçbir bugüne kadar hiçbir partiyle, bir seçim merkeziyle de hiç işim olmadı. Ancak ben özellikle sizin e, yanınıza geldim. Sizin yanınıza gelmemin sebebi de şu. Ben sizin ne kadar yani Türkiye'ye, Elazığ'a değil sadece ha, Türkiye'ye nasıl sahip çıktığınızı iyi biliyorum. Baskil'de kurmuş olduğunuz o çimento fabrikası, Allah sizden razı olsun. Bugün dünyaya mal ihraç eden Çin'e siz çimento ihraç ediyorsunuz. Bugün Türkiye'ye döviz girdisi yapıyorsunuz. Allah sizden razı olsun gani gani. Bizim sizden istediğimiz, yarın milletvekili olursanız işte bizi işe koyun vesaire vesaire değil. Bizim sizden istediğimiz Elazığ'a sahip çıktığınız gibi Elazığ'daki girişimci gençlere sahip çıkmanız. Buna da inanıyoruz. Gerçekten bunu da yapacağınızı biliyorum. Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ederim Sayın Hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de en büyük hedefimiz gençlerin istihdamını artırmak olmalı. Bu anlamda ben sadece siyaseten devletin kaynaklarını Elazığ'a getirip, teşviklerini getirip gençlerin çalışacakları yerlerin oluşturulmasıyla ilgilenmeyeceğim. Aynı zamanda bildiğiniz gibi benim iş dünyasında da çok geniş bir iletişim ağım, network'üm var.
Mutlaka başka iş adamlarını da Elazığ'a getirip burada istihdamın artırılması için onların desteğini isteyeceğim. Aynı zamanda sizin de söylediğiniz gibi genç girişimcileri desteklemek için melek yatırımcılar getireceğim Elazığ'a. Gençlerin projeleri, fikirleri yatırıma dönüşecek inşallah Elazığ'da.
Hocam, Elazığ'daki gençler sizinle nasıl iletişim kuracaklar?
Evet, çok güzel. Aslında ben Elazığ'da bir iletişim ofisi kuracağım. Bu iletişim ofisinde üç görev olacak. Birincisi, Ankara'da işi olan ya da herhangi bir e, sorunu olan, bir beklentisi olan insanlar biliyorsunuz şimdiye kadar hep Ankara'ya taşınır, orada sorunlarını çözmeye gayret ederlerdi. Ama ben burada kuracağım ofisle insanların, gençlerin, diğer e, hemşerilerimin sorunlarını orada dinleyeceğiz. O sorunlara ya da e, isteklerine ilişkin olarak Ankara'da ilgili yerlerle iletişim kurup sorunlarını çözeceğiz ve kendilerine geri dönüş yapacağız. Birinci görevimiz bu. İkinci görevimiz sivil toplum örgütleriyle işbirliği içerisinde bir merkez oluşturacağız. Ortak akıl oluşturacağız ve o, bu ortak akıl hem gençlerin hem de şehrin beklentilerini, sorunlarını karşılayacak projeler yapacak. Bu nedenle de aslında gençlere de bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Gençler, hem öğrenciyseniz okulunuzu okuyun, işiniz varsa mesleğinizi yürütün ama mutlaka mutlaka bir sivil toplum örgütünde görev alın. Ve mutlaka sosyal sorumluluk projelerde yer alın. Bu sizi o kadar çok geliştirecektir ki bunu yaptığınız zaman zaten örgütlü bir gücün içinde olacaksınız. Zaten çok güçlü olacaksınız. Bunu da unutmamak gerekiyor. Yine bu bahsettiğim o, e, iletişim ofisinde üçüncü görev ise bir Ar-Ge merkezi gibi çalışacak. Hem devletin kaynaklarını, teşviklerini alacağız o Ar-Ge merkezindeki projelerimize, hem de devlet, şehrimizin şu an olmayan ama ileride olası sorunları, potansiyel sorun olarak göreceğimiz sorunlar varsa onlara ilişkin çözüm önerileri oluşturacağız. Şehrimizin öne çıkan kaynaklarına ilişkin bir takım projeler geliştireceğiz ve bunları mutlaka ama mutlaka gerekli yerler, eğer devletse muhatabım, muhatabımız devletle, bakanlıkla, özel sektörse muhatabımız onlarla mutlaka hayata geçireceğiz. Sorunlarımızı çözüp yatırımlarımızı artıracağız. Yani sonuç olarak daha mutlu, daha huzurlu, daha sağlıklı ve herkesin eşit haklara sahip olduğu bir Elazığ oluşturmak için hep birlikte emek vereceğiz.
Evet.
Geçen de pazar günü de maça gittik ve maçı da üç bir aldık. O, o da çok mutlu etti bizi. Elazığ Spor'a sahip çıkacağız hep beraber. Elazığ Spor'u yalnız bırakmayacağız.
Çok kıymetli dinleyicilerimiz, ben Elazığ'ın tasavvuf sanatçısı Turgut Kırgın. Benim iki milyon izleyicim var. Hepsi hocamızın yanındayız yani hocam. iki milyon izleyici.
Çok teşekkür ederim.
Evet, Turgut Kırgın senin yanında. Elazığ da beni biliyor, Türkiye de beni biliyor.
Çok teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Turgut Bey sosyal medya fenomeni.
Hocam merhaba, iyi akşamlar. Ee, Elazığ'a yaptığınız yatırımlardan ve Elazığ'a destek verdiğiniz için daima size teşekkür ediyorum. Kadınlara verdiğiniz destekten dolayı kendi adıma da çok teşekkür ediyorum. Ee, ben Fırat Üniversitesi'nin radyo televizyon programını okuyorum. Hem de anneyim, üç tane çocuğum var. Ee, yalnız okula derslere girerken çok zorlanıyorum. Çünkü e, çocuklarıma bakacak bir bakıcı bulamıyorum. Bundan dolayı üniversitelere anneler için e, kreş veya annelere destek amaçlı işler yapılmasını kendi adıma da arkadaşlarım adına çok istiyorum.
Evet.
Ya bu bir önerimizdi.
Evet. Allah bağışlasın çocuklarınızı. Gerçekten de çok önemli bir öneri. Aslında tüm çalışan kadınların çocuklarının bakılması için hem kreş hem de evde bakım hizmetlerinin devlet tarafından desteklenmesi gerekir. Bunun kaynağı da var aslında. Ben e, Türk Konfed İş Dünyası'nda Kadın Komisyonu Başkanı olarak çalıştığım dönemde bununla ilgili Aile Bakanlığı'na da öneride bulundum. Şöyle olmalı, kadınların, çalışan kadınların devlete verdikleri vergiden bir dilim ayrılarak bu ayrılan dilim o kadınların çocuklarının bakımı için harcanmalı. Yani çalışan bir kadına kreş desteği verilmeli, evde bakım hizmeti desteği verilmeli. Bunu da inşallah daha çok gündeme getirmeliyiz. Çok haklısınız. Yani sonuç olarak aslında çocuk bakımı, evde yaşlı, engelli bakımı hep kadınların çalışmasını engelliyor. O nedenle de gündüz bakım evlerinin, kreşlerin olması gerekir ki kadınlar daha rahat çalışsınlar.
İki senedir e, yeni sanayi sitesi kooperatif kuruldu. E, yeni sanayi sitesi yapılacak diye e, aidatlar toplandı.
Evet.
Ama iki senedir bir ilerleme kaydedilemedi. Bunun için bir önergeniz olacak mı?
Evet. Gerçekten de geçen sanayi sitesini geçe, gezerken gördüm. Dükkanlar kimisi depremden etkilenmiş ve kapalı, kimisi de çok eski ve küçük. E, sanayideki esnaflarımız oraya sığmıyorlar. Mutlaka ama mutlaka yeni bir sanayi sitesi yapılmalı. Caddeleri geniş, dükkanları büyük olan yeni bir yere ihtiyaç var. Bununla ilgili de çalışacağız inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki arkadaşlar, herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. İyi ki, iyi ki katıldınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.
Yolumuz açık, bahtımız açık, vekilimiz Yasemin Açık.
Sonuna kadar arkanızdayız. Doğu kentteki zaten yerinize gelip her gün çayınızı içiyoruz.
Evet. Ya çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah yolunuzu açık etsin.
Çok sağ olun.
İnşallah on beş, on dört Mayıs'ta sizin şeyinize de geliriz.
İnşallah. Beraber. İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Kazandığınızı görürüz.
Sağ olun. Günaydın.
Hayırlı uğurlu olsun.
Amin, amin. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız başkanım?
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olasın. Sen nasılsın? İnşallah valla bizim tek temelimiz seni çıkarmak.
Beni yalnız bırakmayın.
Yani yanında söylemiyorum ama arkanda da, çünkü iş dünyasında Elazığ'a faydalı olan bir insan Elazığ'ı el üstünde tutması lazım.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle. Yani bunları tamamen çöpe gömmesi lazım.
İnşallah hep sağ olun.
Temennimiz o, seni göndermek.
İnşallah birlikte.
Yani ha- hangi fikirde olursa olsun, hangi zikirde olursa olsun, e, tarafı ne olursa olsun, benim tek dileğim seni bunların arasında ilk önce göndermek.
Çok
Evet, Orta Doğu'nun en
Allah hayırlı uğurlu etsin şimdilikten.
sağ olun.
İnşallah sizi vekil
Teşekkür ederim.
Orta Doğu'nun en büyük başkanı Özbirlik.
olarak görmek istiyoruz. Başkanım hoş geldiniz tekrardan.
Hoş gördük efendim.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
İyisiniz? Buyurun lütfen. İşleri, işleri
Ha hocamdan bir resim alalım hocam.
Oturmayalım,
He.
ne demek başkanım?
oturmayalım.
Teşekkür ederiz ayaklarınıza.
Şey, geziyoruz.
Allah utandırmasın.
Desteklerinizi bekliyorum. Beni yalnız bırakmayın.
İnşallah mecliste, inşallah. Ne demek?
Çok sağ olun.
Görmek isteriz sizi gerçekten canı gönülden.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Ev halkına selamlar.
Memnun oldum çok çok. Aleykümselam.
Ben de.
Başım üstüne.
Görüşürüz.
Hocam.
Hocam hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun hocam. Sizleri sorması nasılsınız?
Ben de iyiyim.
İyisiniz.
Teşekkür ederim. Günaydın. Nasılsınız?
Tekrardan başarılar dileriz. Hayırlı olsun. İnşallah memleketimize, ülkemize sizleri mecliste görmek isteriz.
Çok teşekkür ederim. İnşallah.
Hocam.
İnşallah sizlerin desteğiyle.
Tabii ki bizler de nakliyeciler sitesi olarak elimizden gerekeni hocamızla varız.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun hocam. Teşekkür.